Rus medyası, NATO'nun Ukrayna ve Gürcistan'ı ittifaka üyeliğini kabul ettiğini açıkladı. Rus Avio Pro gazetesinde yer alan haberde, NATO Genel Sekreter Stoltenberg'in Ukrayna ve Gürcistan'ın NATO'ya kabul edildiğini duyurduğunu belirtti. Haberde, NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Kuzey Atlantik İttifakı'na üye ülkelerin Ukrayna ve Gürcistan'ı NATO'ya kabul etme kararı aldığını duyurdu. Bu, Rusya ile ittifak arasındaki Brüksel'deki müzakerelerin başarısız olmasından 2 gün sonra, Rusya'nın taleplerinin ana noktasının NATO'nun Ukrayna ve Gürcistan pahasına genişlemeyi reddetmesi olduğu gerçeğinden 2 gün sonra gerçekleşti. Aynı zamanda Stoltenberg, Gürcistan ve Ukrayna'nın NATO'ya kabulü için resmi şartların henüz belirlenmediğini, ancak ülkelerin NATO üyeliğine ilişkin önceki şartlar dikkate alındığında bunun önümüzdeki 2-3 yıl içinde gerçekleşebileceğini söyledi denildi. Haberde, NATO Genel Sekreteri Stoltenberg, Ukrayna katılım için başvuruda bulundu ve biz de silahlı kuvvetleri standartlarımıza göre modernize etmeye yardımcı olarak reformlarını destekleyerek bu konuda çalışmaya karar verdik. 2008'de Ukrayna ve Gürcistan'ın NATO üyesi olmalarına oy birliğiyle karar verdik. Ancak tam olarak ne zaman olduğunu belirlemedik dedi. Stoltenberg'in açıklaması muhtemelen Rusya'nın NATO'nun Ukrayna ve Gürcistan topraklarına büyük NATO kuvvetleri ve muhtemelen füze silahları yerleştirmeye hazır olduğunu gösterme girişimiyle ilgili denildi. Gazeteci İbrahim Karagül de sosyal medya hesabından NATO'nun Ukrayna ve Gürcistan'ın ittifaka üyeliğini kabul ettiğini paylaştı. Ancak Karagül kısa süre sonra paylaşımını sildi. Ukrayna ve Gürcistan'ın NATO'ya üyeliğiyle ilgili başka hiçbir kaynakta haber yer almazken, Rus medyasının bilinçli olarak bu tür haberleri yaptığı kaydedildi. Rusya Devlet Başkanı Putin ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın görüşmesiyle ilgili henüz somut bir plan bulunmadığını söyleyen Kremlin sözcüsü Peskov, Rus lider Putin'in görüşme kararını Washington'dan güvenlik garantileriyle ilgili yanıtları aldıktan sonra vereceğini belirtti. Peskov, henüz somut plan yok, yazılı yanıtların gelmesini beklememiz, onları analiz etmemiz gerekiyor. Bunun ardından devlet başkanı tarafından bir çizgi belirlenecektir, dedi. Rus lider Putin'e bu haftaki müzakerelerin sonuçları hakkında bilgi verildiğini kaydeden Peskov, şu anda yazılı yanıtların beklendiğini ve yanıtlar alındıktan sonra nihai analizin ortaya çıkacağını ifade etti. CIA'in batılı medya ile siyasiler üzerinden yaydığı Rusya'nın Ukrayna'yı işgale hazırlandığı iddiasının yeni uzantısı ortaya çıktı. Yahoo News, CIA'in Ukrayna özel kuvvetleri ve istihbaratçılarına Rusya'ya karşı isyan eğitimi verdiğini yazdı.
Amerika'da eğitilen Ukrayna paramiliterlerinin Doğu Ukrayna sınırında kritik rol oynayacağı öngörüldü. Yahoo News'un ulusal güvenlik muhabiri Zach Dorfman'ın konudan haberdar 5 eski istihbarat ve ulusal güvenlik yetkilisine dayandırdığı haberine göre, Amerika'nın Merkezi İstihbarat Teşkilatı, seçkin Ukrayna Özel Harekat Kuvvetleri ve diğer istihbarat personelini Amerika'da gizli şekilde yoğun eğitimden geçiriyor. 2015'ten beri Amerika'nın güneyinde açıklanmayan bir tesiste yürütülen gizli programı, CIA'in özel faaliyetler biriminin hava ve deniz gibi bir kolu olan Kara Dairesi'nin paramiliter yetkilileri yönetiyor. Hükümetteki meslektaşlarıyla temas halinde olan eski bir üst düzey istihbarat yetkilisi, 2014'te Kırım'ın Rusya'ya iltihakının ardından Barack Obama yönetimi tarafından başlatılan, Donald Trump yönetimi tarafından genişletilen programın Joe Biden yönetimi tarafından daha da pekiştirildiğini söyledi. Eski istihbarat ve ulusal güvenlik yetkilileri, genişletilmiş Rusya karşıtı çabanın parçası olarak, 2015'e dek CIA'in Kara Dairesi paramiliter yetkililerinin Doğu Ukrayna cephesine seyahat edip oradaki muadillerine tavsiyelerde bulunduğunda sözbirliği etti. Haberde, Amerikalı yetkililerin ateşli silahlar, kamuflaj teknikleri, karada seyrüsefer, gizlen ve hareket et gibi taktikler, istihbarat ve diğer alanlarda eğitimleri içeren CIA programının saldırı odaklı olduğunu yalanladığı aktarıldı. Görevdeki bir kıdemli istihbarat yetkilisi, eğitimin amacı istihbarat toplanmasına yardımcı olmak dedi. Haberde, ancak paramiliter bağlamda istihbarat desteğinin ne anlama geldiği muğlak olabilir ve bu eğitimin Ukraynalılar tarafından nasıl uygulanacağı sahadaki gerçeklere göre hızla değişebilir, yorumu yapıldı. CIA'in yaydığı ve Batı medyası ile Batılı siyasilerin dillendirdiği Rusya'nın Ukrayna'yı işgale hazırlandığı iddiasına atıfla, programın, Ukraynalıların Rusları geri püskürtme kabiliyetini artıracak becerilerle ilgili çok özel bir eğitim içerdiğini söyleyen eski üst düzey istihbarat yetkilisi, taktik şeyler içeren eğitim, Ruslar Ukrayna'yı işgal ederse oldukça saldırgan görünmeye başlayacak, ifadesini kullandı. Programı yakından bilen eski bir CIA yetkilisi, çok daha net konuşarak, Amerika Birleşik Devletleri isyan eğitimi veriyor, program Ukraynalılara Rusları nasıl öldüreceklerini öğretti, dedi. Haberde programın resmi olarak isyan hazırlanmayı amaçlar gözükmese de bu amaç için kullanılabilecek eğitimi içerdiği dile getirildi. Bir diğer eski CIA yetkilisi, programın teknik yönlerinden, potansiyel olarak geride duran kuvvetlerin eğitimi kapsamında, Ukraynalılara düşman hatlarının gerisinde veya düşmanca istihbarat ortamında güvenli iletişimi nasıl sürdüreceklerini göstermek diye söz etti. Görevdeki kıdemli istihbarat yetkilisi ise programın herhangi bir şekilde isyana yardım etmek için tasarlandığını kesin dille reddetti. CIA sözcüsü Tammy Thorpe da, Ukrayna'da silahlı isyan eğitimi verdiğimize dair imalar tamamen yanlış, dedi.
Programın Soğuk Savaş'a uzanan kökenlerine dikkat çeken eski bir CIA yöneticisi, CIA'in zaten onlarca yıl önce, bağımsız bir Kiev'i desteklemek ve Rusya'nın yıkıcılığını önlemek gerekçesiyle Ukrayna istihbarat birimlerine sınırlı eğitim verdiğini, Kırım'ın Rusya'ya iltihakının ardından bu işbirliğinin arttığını söyledi. Eski üst düzey istihbarat yetkilisi, Ruslar işgal ederse, bu CIA programlarından mezun olanlar sizin milisleriniz, isyancı liderleriniz olacak. Bu adamları artık 8 yıldır eğitiyoruz. Onlar gerçekten iyi dövüşçüler. CIA programının ciddi etkisinin olabileceği yer burası, dedi. Teşkilatın Küba, Suriye gibi çok sayıda fiyaskosu ortadayken, eski CIA yöneticisi, CIA eğitim programlarının yıllar içinde çok etkili olduklarını iddia etti. Diğer yandan Rusya Savunma Bakanlığı, Doğu Askeri Bölgesi'nde bir dizi birim ve oluşumun konuşlanma yerlerinden önemli bir mesafede eğitim alanlarına ilerlemesiyle ani bir savaşa hazırlık kontrolünün başladığını söyledi. Açıklamada, Vostok 2022 Stratejik Komuta Personel Tatbikatı hazırlıklarının bir parçası olarak, Doğu Askeri Bölgesi birlikleri, savaşa hazırlık konusunda sürpriz bir kontrol yürütüyor. Teftiş sırasında, Doğu Askeri Bölgesi'nin birlikleri ve askeri birimleri, onları yoğunlaşma alanlarına erişimle en üst düzeyde savaşa hazır hale getirmek için bir dizi önlem alıyor. Doğu Askeri Bölgesi'ndeki bir dizi oluşum ve askeri birlik, ani bir kontrolün parçası olarak, muharebe eğitimi görevlerini yürütmek için kalıcı konuşlanma noktalarından oldukça uzakta bulunan yabancı eğitim alanlarına birleşik bir şekilde yürüyüşler yapıyor denildi. Devam eden faaliyetlerin Rusya Federasyonu topraklarında uzun mesafeler boyunca yeniden bir araya geldikten sonra, Doğu Askeri Bölgesi birliklerinin amaçlanan görevleri yerine getirmeye hazır olup olmadığını değerlendirmeyi mümkün kılacağı aktarılan açıklamada, birliklerin zamanında taşınmasını sağlamak için devletin ulaşım altyapısının yeteneklerinin değerlendirilmesine özellikle dikkat edilecektir. Belirlenen alanlarda, Doğu Askeri Bölgesi birimleri, kapsamlı destek organize etmek ve taktik tatbikatlar ve uzaktan atış poligonlarında canlı atış ile muharebe eğitimi konularında kontrol ve test tatbikatları yapmak için geniş bir görev yelpazesi yapmak zorunda kalacak denildi.